Brookhaven ama bütün Roblox Brookhaven ama bütün evlerin kasalarını gösteriyorum part iki. Hadi hemen gelin başlayalım. Öncelikle <clears throat> listemizden bu evi seçiyoruz. Şöyle hemen aldık. Listeden Listeden işaretlediğim evi seçiyoruz. Tik attığım evi seçtik. Ondan sonra içeri giriyor. Giriyoruz. Ama öncelikle bu evin kasasını göstermeden önce üç saniye içinde kanalıma abone olup videoma like atabilir misin? Hemen sayıyorum o zaman. üç, iki, bir ve sıfır. Kanalıma abone olup videoma like attın mı? Çok teşekkür ediyorum. O zaman hemen evin kasasını gösterelim. Şöyle eve girdik. Yukarı çıkıyoruz. Eve girdikten sonra yukarı çıkıyoruz. Ve yukarı çıktıktan sonra buradan bu odaya giriyoruz. Buradan bu odaya, işte kasamız burada. Hadi her zamanki gibi kendi kasamızı patlatalım. Bombayla kendi kasamızı patlatalım. Bombayı bulamadım ki. <laughs> Çoğu şey görünmüyor. Evet. Arkadaşlar bugün bunu patlatamıyoruz. Kusura bakmayın. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.